Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün önümde görmüş olduğunuz Logitech G yedi yüz beş oyuncu mouse'unun teknik ve tasarımsal detaylarına yakından bakacağız. Ama öncesinde gelin kutu içeriğine bir göz atalım. Hemen kutumuzu üst taraftan açıyorum. Bizi bir de iç kutu karşılıyor. İç kutuda mouse direkt olarak yerleştirilmiş ve yanında hemen bağlantı kablosu ve Lightspeed bağlantı dongle'ı bulunuyor. Bunu da kenara aldım. Hemen alt kısmından mouse çıkartıyorum. Güzel bir paketleme yapılmış. Şöyle paketinden çıkarttıktan sonra direkt olarak mouse'umuzun kendisiyle karşılaşıyoruz. Mouse'umuzu da kenara aldım. Hemen burada garanti kitapçığımız, kutunun içerisinde ise son olarak Logitech sticker'ımız yer alıyor. Şimdi isterseniz gelin mouse'un birazcık teknik detaylarından sizlere bahsedeyim. İlk olarak tasarımına değinmek istiyorum. Tasarım tarafında sağ el kullanıcıları için tasarlanmış. Yani simetrik bir durum söz konusu değil. Hemen şu kısmında baş parmak boşluğunu görebiliyoruz. Buradan kolaylıkla yandaki tuşlara erişebiliyoruz. Yani orta ve küçük elli kullanıcılar için gayet konforlu bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Alt kısmında ise bir açma kapama düğmemiz, bir de eşleştirme düğmemiz yer alıyor. Ön kısmında ise şarj edebilmemiz adına giriş bulunuyor. Bu girişte tip C portu olarak karşımıza çıkıyor. Buradan rahatlıkla mouse'umuzu şarj edebiliyoruz. Birazcık boyutlarından bahsedeyim. Yüksekliği otuz dokuz nokta dört milimetre, genişliği altmış sekiz nokta bir milimetre, derinliği ise yüz beş nokta sekiz milimetre olarak boyutlandırılmış ve oyuncuların en çok dikkatini çeken noktada, yani ağırlığı kısmında ise seksen beş gramlık bir ağırlığa sahip. Bu sadece mouse'un ağırlığı, yani üstünde dongle vesaire olmadan tamamen ölçülmüş ağırlığı seksen beş gram. Mouse'umuzun üstünde toplam altı tane tuş bulunuyor. Bu tuşların hepsini G-Hub programı üzerinden kolaylıkla programlayabiliyoruz. Ve ayrıca optik tarafına gelecek olursak da yüz D P I ile sekiz bin iki yüz D P I arasında seçim yapabiliyoruz. Bu da optiğinin ne kadar başarılı olduğunu bizlere gösteriyor. Alttaki skatezlere gelecek olursak da oldukça stabil yüzeylere sahip, yani kontrol bir mouse diyebiliriz. Çok fazla kaymıyor ya da çok fazla takılmıyor. Sürtünme payı oldukça güzel bırakılmış. Mouse'umuzun genel tasarımında üç bölgeli R G B aydınlatma kullanılmış. Bu da açıkçası kullanırken seyir zevkinizi oldukça arttırıyor. Tabi bu R G B aydınlatmalar açıkken kırk saatlik bir pil ömrü bizlere sunuyor. Altındaki açma butonundan açtığım zaman hemen arkada bizleri selamlama olarak bir led ışık karşılıyor. Üstte de kullanıma aktif ve şarj durumunu gösteren bir led yanıyor. Bu üstteki düğme sayesinde de D P I'lerimiz arasında kolaylıkla geçiş yapabiliyoruz. Şöyle mouse kenara aldım, kablosuna değinmek istiyorum. Kablomuzun ucunda bir adaptör var. Bu adaptör sayesinde Type-C uçlu kablomuzu direkt olarak U S B'ye çeviriyoruz ve dongle'ımızın ulaşmadığı ya da kör noktada kaldığı yerlerde bu kabloyu ve adaptörü kullanarak rahatlıkla mouse'umuzun iletişimini bilgisayarla sağlayabiliyoruz. Aslına bakacak olursanız tüm oyuncuların aradığı özellikler bu mouse üzerinde toplanmış. Hem kendisi bataryalı olmasına rağmen hafif, hem de uzun saatler boyunca kullanım sağlıyor. Malzeme kalitesi de oldukça güzel gözüküyor. Siz de G yedi yüz beşin daha detaylı bilgisine ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.